Kanalımda bugün sizlerle hafif sütlü tatlı arayanlar için hazırlamış olduğum yapımı kolay kedidilli irmikli pasta tarifini paylaşacağım. Malzemeler karşınızda. Açıklamalarda da her aşaması yazmakta. Bir tencere içerisine sütümüzü, irmiğimizi, toz şekerimizi, rendelenmiş limonumuzu ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Sonra orta ateşte karıştıra karıştıra pişiriyoruz. Ben bir adet damla sakızı da ekledim aroma versin diye. Orta ateşte karıştırdıktan sonra ocağın altını kapatıyoruz. Kıvam aldıktan sonra vanilya katıp karıştırıyoruz. Streç film serdiğimiz kabın içerisine biraz koyuyoruz muhallebimizden. Onun üzerine süte batırdığımız kedi dillerini diziyoruz. Ve bu şekilde yukarı doğru kat çıkıyoruz. Bir kat muhallebi, bir kat süte batırılmış kedi dili. Gördüğünüz gibi şimdi sıra irmikli muhallebimizde. Sonrasında tekrar kedi dillerini koyacağız. Güzelce her yanına yayıyoruz bu arada kaşıkla. Son aşama olarak da kalan irmikli muhallebimizi döküyoruz. Güzelce sıkı sıkı sarıyoruz streç filmimizle ve buzdolabına en az altı saat dinlenmeye bırakıyoruz. Ben bir gece dinlendirdim. Sonrasında kalıbımızı ters çeviriyoruz. Üzerindeki streç filmimizi çıkartıyoruz ve gördüğünüz gibi gayet kıvam almış bir şekilde çıkıyor. Hiçbir sıkıntı çıkarmadan. Süsleme olarak dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Ben e, çikolata rendeledim. Üzerine onunla süsledim. Sütlü ve çikolata uyumunun güzel olacağını düşündüm. Çok da yakıştı bence. Sonrasında dilimleyerek servis edebilirsiniz. Çay, kahve yanında ya da yemek sonrasında hafif bir tatlı istiyorsanız bu tatlıyı evlerinizde kolaylıkla hazırlayabilirsiniz. Sadece önceden planlayıp buzdolabında bekletme aşaması zaman alıyor. Onun dışında elinizi yoracak ya da zaman alacak herhangi bir aşaması yok. Afiyet olsun. Bu tarz tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.